Whiteout Survival oyunumuzdan hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güneş Ateşi Kalesi sonrası bayağı bir yaralımız birikti. Eminim sizin de öyledir. Bir yandan yaralı iyileştirirken bir yandan da tılsım nedir, ne işe yarar? Bugün bundan bahsedeceğim. Bugün bir detaylıca tılsım rehberi yapacağız. Şimdi gençler,
Those who defile ancient ground shall face divine.
tılsımlar. Tılsımlar birliklerinizi, genel birliklerinizin genel bonusunu artıran itemlerdir. Her tılsımın farklı özellikleri var. Yani farklı özellikleri dediğim farklı asker sınıfına uygun özellikleri var. Örnek veriyorum. Şu mızrakçı öldürücülüğünü, mızrakçı sağlığını artırıyor. Şu piyade öldürücülüğünü, piyade sağlığını. Bu da nişancı öldürücülüğü, nişancı sağlığını artırıyor. Aslında bunlar birbirinin zıt kavramları. Nasıl savunmayla e, saldırı birbirinin zıttıysa, birbirini absorbe ediyorsa, öldürücülükle sağlık da aynısı. Mesela örnek vereyim. Sadece bir tane piyade düşünün. Hiçbir bonusu yok. Sadece beş tane öldürücülük bonusu var. Karşıda da yine aynı piyade var. Seviyeleri aynı. Onda da on, on tane sağlık var. Sağlık bonusu veren şey var. Tılsım var diyelim. Şeflerinde tılsım var. Şimdi öldürücülük olan, sağlık olan bonusu sağlık olan piyadeye saldırdığında, yani bir tane vurduğunda diğer hiçbir bonusları yok ama. İşte bunun sağlığını on tane ise beşe düşürür. Yani birbirinin tam karşılığı. Hani oyunlarda yukarıda can barı olur ya. Sağlığa can barı diyebiliriz. Öldürücülük de tam onun tersi. Can barını düşürüyor. O şekilde diyebiliriz. Peki bu tılsımla kahraman donanımlarındaki öldürücülüğün arasındaki fark nedir? Ona bakalım abi.
Those who defile ancient
Piyade öldürücülüğü yüzde otuz dokuz diyor burada. İşte sağlıkta iki bin yedi yüz. Saldırıyı saymıyorum. Şu anda bizim o konumuz o değil. Arasındaki farkı ben size söyleyeyim. Şimdi uzaktaki iki hayvana şey göndereceğim. Bir iş olsun, bir iş olsun. Birlik göndereceğim. Burada Ahmose var. Buraya da bir birlik gönderdim. Burada da şey var. Diğerleri var. Sergey, Meger, işte kimse onlar var. Şimdi gençler. Burada şey olduğundan neydi o? Ee, kahraman var ya ismi. Şimdi Ahmose'deki donanımdaki öldürücülük sadece şu gruptaki piyadeyi etkiler. Piyadelerin öldürücülüğünü etkiler. Ama şefteki öldürücülük hem buradaki tüm birlikleri, sadece piyade değil, altını çiziyorum. Mızrakçıları, nişancıları ve piyadeleri. Ekstra olarak şundaki mızrakçı, piyade ve nişancıların genel öldürücülük bonusunu etkiler. Yani şefin şefteki tılsımlar tüm birliklerinizin genel gücünü etkiliyor. Bayağı güzel ve de etkili bir özellik. Bu yüzden de her zaman dediğim gibi önceliğiniz her zaman şefe olsun. Bunlar gider artık. Burada şey var ya. Şu var ya. O yüzden hızlı gidiyor. Buna da mesela Bogan var ya, Bogan. Ona da bunu ekleseydim bu da hızlı giderdi. Neyse, konumuz o değil gençler. Şimdi abi tılsımlara geri dönelim biz.
Those who defile Ancient ground.
Dediğim gibi tek donanıma üç tane tılsıma takabiliyorsunuz. Bu önceden yedi taneydi. Yani şurada yedinci seviyeye kadardı. Şuna kadar. Ha, yanlış hatırlamıyorsam iki güncelleme önce bunun sayısını on bire çıkarttılar. Şu turunculardan beraber on bir oldu. O şekilde gidiyor. Şimdi geçelim birinci seviyeden itibaren tılsım basmaya. Tılsım basmak için bize tılsım kılavuzu ve tılsım tasarımı gerekiyor. Sadece bu ikisi, ikisiyle basabiliyoruz. Bunları da elde etmek için yani Güneş Ateşi Kalesi'nden elde edebilirsiniz bunu. Parasız alacaksanız. Paralı da alacaksanız sitemizin de sponsor olan dijipin nokta com'dan bahsetmek istiyorum. dijipin nokta com'a girdiğinizde Whiteout Survival ile alakalı oldukça güzel paketler var. yüzde onluk bir indirim var şu anda her pakette. Direkt uygulama üzerinden satın almak yerine buradan aldığınızda yüzde onluk bir indirim oluyor. Ekstra olarak kupon kısmına whiteout yazarsanız bana özelde yüzde üçlük bir indirim yaptılar. Yani toplamda yüzde on üçlük bir indirim olacak. Siz de paketlerinizi, paket alımlarınızda yüzde on üçlük bir indirimle satın alabilirsiniz. Nasıl alabilirim derseniz bu videonun altındaki açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak siteye kaydoluyorsunuz. Direkt paketleri alıyorsunuz. Ekstra olarak da çekilişimiz var. Çekilişimizde sekiz kişiye yüz otuz beş liralık pin bakiyesi vereceğiz. Bu Dijipin bakiyesiyle de yine Whiteout Survival'da paket alabilirsiniz. Paket nasıl satın alınır? Hesabınıza nasıl aktarılır gibi sorular varsa videonun sonunda onunla ilgili kısa bir bilgilendirici video çekeceğim. Bu araya sokmak istemedim. Seyir zevkinizi bo- bozmamak için. Eğer merak ediyorsanız videonun sonunda o kısmında anlatacağım. Şimdi gençler birden başlayıp sona doğru on birinci seviyeye kadar tılsımları nasıl basacağız? Hangi seviyede kaç tane tasarım planıyla kasar, tasarım kılavuzu istiyor? Onları göstereceğim. O zaman o bölüme geçelim. Ben bunu Türkçe'ye çevireyim kardeşler. Şöyle. Birinci seviyede beş tane kılavuz, beş tane de tasarım planı istiyor. İkinci, yani bunda tek sevi-, tek şeyde, tek tılsımda üç tane tılsım olduğunu sayarsak beş on işte hepsinden on beşer tane istiyor. Siz ona göre kafanızdan hesaplayın. İkinci seviyede kırk tane kılavuz, on beş tane tasarım planı istiyor. Üçüncü seviyede altmış tane kılavuz, kırk tane tasarım planı istiyor. Dördüncü seviyede seksen tane kılavuz, yüz tane tasarım planı istiyor. Beşinci seviyede yüz tane kılavuz, iki yüz tane tasarım planı istiyor. Yani şurada gerideydi, bu öne geçti şu anda. Altıncı seviyede yüz yirmi tane kılavuz istiyor. üç yüz tane tasarım planı istiyor. Yedinci seviyede yüz kırk tane kılavuz istiyor. dört yüz tane tasarım planı istiyor. Sekizinci seviyede iki yüz tane kılavuz istiyor. dört yüz tane yine tasarım planı istiyor. Dokuzuncu seviyede üç yüz tane kılavuz istiyor. dört yüz tane tasarım planı istiyor. Güzel, bunu neredeyse eşit tutmuşlar. Birbirine yavaş yavaş eşitlemeye başlamışlar. Onuncu seviyede dört yüz yirmi tane kılavuz istiyor. dört yüz yirmi tane tasarım planı istiyor. on birinci seviyede beş yüz altmış tane kılavuz istiyor. dört yüz yirmi tane yine tasarım planı istiyor. Bunlar oldukça pahalı şeyler ve her etkinlikte çıkmıyor. Dediğim gibi Güneş Ateşi Kalesi'nde çıkıyor. Bir de eğer onu tam bilmiyorum, yanlış hatırlamıyorsam Çılgıncı Oda çıkıyor. Burada var mı? Toplamını söyleyeyim. Abi tüm hepsinin toplamı altı bin yetmiş beş tane kılavuz istiyor. sekiz bin yüz tane de tasarım planı istiyor. Yani bunları alırsanız, direkt paket satın alıp alırsanız şefinizin tılsımlarını full dizebilirsiniz. Yani şu kadar sayı elinizde olursa tüm tılsımlarınızı full bir şekilde dizebilirsiniz. Şurada gelen istatistiklerini veriyor işte. En son bir milyon üç yüz yirmi bin güç veriyormuş.
Bunları bastığınızda artı yüzde elli beş istatistik toplamı diyor. Güç farkı artı yüzde yirmi dört. Böyle gençler. Yani bizim asla toplayıp da başaramayacağımız bir şey. Güneş Ateşi Kalesi'nden kaç tane geliyor? Alamadığımız için insanlar para basıp alıyor. Biz alamadığımız için bana bugün onar tane mi? O yirmi tane, yirmişer tane geldi. Biraz daha puan kasıp yapmak istedim ama revirim doldu. Şu revirimi göstereyim gençler. Zaten bunun şey de bitmiş. yüz altmış dört bin, neredeyse yüz altmış iki bine kadar yükselttim ben reviri. Daha fazla askeri öldürtmemek için. Bunlar neden yüz yüz ya iki yüz iki yüz yapmayın diye soran olacaktı illaki. Ben fazla oyuna giremediğim için şöyle altı saatlik yedi saatlik ayarlıyorum. altı saat yedi saat sonra tekrardan girip bunu yeniliyorum. O sadakat merkezine düşmüş. Kaç tane? Hadi be. Mi? Sadakat şey pek bir işe yaramıyor şu. bin tane puan veriyor. Zamanla biriktirip sadakat puanını biriktirip bu şekilde askerlerinizi geri dahil edebilirsiniz. Dediğim gibi tılsımlar önemli.
Those who defile ancient ground shall face divine punishment profound.
Ben şu anda basmıyorum. Güneş at-, e, S V S'yi bekleyeceğim. S V S'de basacağım. Ekstra puan kasmak için. Zaten şu anda ihtiyacım yok. Herhangi bir savaşa mavaşa bir şey katılmıyor. Basma sırasını yine aynı piyade piyade şeklinde mızrakçı mızrakçı en son nişancı nişancı olarak basıyorum. Keza bunun da set bonusu var.
Hmm.
Ha, bunun set bonusu bunda yokmuş ha. Var mı? Tam bilemedim. Savunma savunma. Saldırı saldırı yok. Bunun set bonusu yok, tamam. Eşit bir şekilde gidiyorum. Piyade piyade, mızrakçı mızrakçı, nişancı nişancı olarak gidiyorum. Bakalım. Benimkilerin daha seviyesi düşük. üçteler. İşte dörtlere basacağım. on birlere dört lira abi. Ne yapayım? kırk yılın başı Güneş Ateşi Kalesi oluyor. Oradan topluyorum. Birkaç tane mağazadan alıyorum. Dökümhanede mi diyordu? Aynen. Dökümhane mağazasından alınıyor. Ben buradan genelde önce şef parşömenini alıyorum. Ondan sonra bundan alıyorum. Başka hangi mağazadan geliyor kardeş? Şöyle bakalım. Arena mağazasında yok. Gizem mağazasında yok. Gizem mağazasıyla alakalı ufak bir trigger video vereyim. Günlük buralara girdiğinizde ücretsiz yenileme deyin. Bazen buradan atıyorum sekiz saatlik hızlandırmayı ücretsiz olarak, ücretsiz diye yazıyor burada. Ara ara girip buradan yenile deyip günlük bakın böyle. Mağazasında zaten olmaz. İttifak şampiyonası. Parşömen var, bundan yok. Dökümhaneye baktık. En güçlü eyalette vardı aynen. Ben bunu yenilenecekti, o yüzden harcamamıştım. Buna da harcarım. iki yüz on dört tane en güçlü eyalet puanım var. Elmas mağazasında zaten yok. Elmas mağazası diye bir şeyin varlığı bile suç abi. Burada ne alacağız ki biz? Elmas harcayıp da ne alacağım mesela? X P mi alacağım? Kitap mı alacağım? Her yerden geliyor zaten onlar. Bir de yüz ellişer tane. Ben bunları bugün maceraya göndermedim tabii. Unuttum. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kısa ve özet geçtim. Yani tılsımın anlatacak başka bir şey yok. Nasıl basıldığını anlattım. Basmadaki ihtiyaç verilen şeyleri anlattım. Dilerseniz paket satın alımı nasıl yapılır ona geçeyim. Beğenip kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın lütfen. Abone olmanız önemli. yüzde sekseni abone olmadan izliyor falan filan gençler. O zaman Satın alma. Şimdi dostlar siteye girdiniz. Benim açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye girdiniz. Yani o linke neden tıklatıyorum? İndirimlerden yararlanmanızı istiyorum. Mesela ben şu paketi satın alacağım. Bu paket hoşuma gitti. yirmi dokuz doksanmış, yirmi altı doksan dokuza alacağım. Burada indirimlerine bakabilirsiniz. Atıyorum on bin liralık şey dokuz bin liraya düşmüş. beş bin beş yüz liralık şey beş bin liraya düşmüş. yirmi üç bin liralık şey yirmi bin yedi yüz liraya düşmüş falan filan, oradan bakarsınız işte. Buna girdim abi. Bir tane sepete ekle diyorum. Kampanyalara bakalım. Burada değerlendirmesini gösteriyor falan filan. Kampanyalarda ne gösteriyor? İndirim oranı, iade koşulları neymiş? Ha, I D yazdıktan sonra kesinlikle iade mümkün değildir diyor. Sipariş vermeden önce oyuncu I D'nizi tekrar kontrol ederek sipariş vermenizi rica ederiz diyor. Pakete geldim. Sepete ekle dedim kardeşler. Burada sizden oyuncu I D'nizi istiyor. Girdim. Profil resmime tıkladım.
Those who defile ancient ground shall face divine punishment profound.
Kimlik yazıyor ya. Kimlik yazan kısmı tıklıyorsunuz. Kimliği buraya yapıştırıyoruz gençler. Kimlik numaramızı. Ondan sonra sepete ekle diyoruz. Tamam. Şimdi sepete geldi ürünümüz. Sepete git diyelim.
Hmm.
Şimdi burada direkt alışveriş tamamla demeyin. Kupon ekle kısmına whiteout yazıyoruz. Küçük harfle yazıyoruz. Tamam, bunu yazdık. Ekle dedim. İndirim kodu geçerli diyor. Yani yüzde üç benim için indirim yaptılar. yüzde on sitenin kendi şeyi vardı indirimi. Yani yirmi altı lira on sekiz kuruşa düştü yirmi dokuz liradan. Sipariş tamamla diyorum. Buradan benim tavsiyem, yani şu anda benim cüzdanda para var, o yüzden onu gösterir de.
Hmm.
Eğer ki kredi kartıyla öderseniz yüzde dörtlük bir komisyon alıyor. Buradan havale kısmını seçip işte şuradan banka bilgilerini yazıp gönderdiğinizde herhangi bir komisyon ücreti almıyor. Onu göremedim ben de. yüzde dörtlük yani biz onu daha önce bakmıştım ben. Ben yine Steam cüzdana devam et diyeceğim. Buradan sözleşmeyi kabul ettim. Zart zurt. Tamam, siparişimiz alındı. Sipariş numarası şu. Ödenen tutar yirmi altı lira on sekiz kuruş.
Hmm.
Şimdi oyuna giriyoruz abi. Oyuna girdiğimizde herhangi bir yerde gözükmüyor. Mesela paket almaya baktığımda şu anda herhangi bir yerde o paket gözükmüyor. Onda nasıl yapıyoruz gençler? Tamamdır, bir iki dakika falan bekletti. Bir iki dakika bekletti. Paketimiz geldi abi. Satın aldınız. Derin Ayaz paketi diyor. doksan dokuz tane. Topla diyoruz. Ya bunu demezseniz kullanamazsınız. Topla diyorsunuz. Tamam. Paralar bizim hanemize eklendi gençler. Şimdi buradan paket satın ala geldiğinizde doksan dokuz tane burada çıkıyor. Yani bu doksan dokuzun anlamı yirmi dokuz doksan lira da gösteriyordu ya. yirmi dokuz lira doksan dokuz kuruş diyor ya. Yani siz yirmi dokuz lira doksan dokuz kuruşluk Whiteout Survival'da bir paket alabilirsiniz. Bu, yani bunu örnek olarak gösteriyor. Mesela bu yüz kırk dokuz liralık olsaydı yüz kırk dokuz liralık alacaktınız. Ona da ne var abi? İşte günlük tekliflerden alabilirim ben mesela. Şunu alabilirim. Mesela buna tıkladığında diyor ki direkt doksan dokuz Frost Stars parasıyla ödemek ister misin diyor. Ayaz yıldızıyla ödemek ister misin diyor. Ben bunu biriktireceğim işte satın almam olursa. Eğer de almazsanız diyor ki size işte kredi kartıyla ödeme yapın diyor. Kredi kartıyla ödeme yaparsam yirmi dokuz lira çeker ama benden satın aldığım için yirmi altı küsür lira indirimine yararlandığım için o şekilde oldu gençler. Siz de bu şekilde paket alımlarınızda dijipin nokta com'u kullanarak daha avantajlı satın alımlar yapabilirsiniz. Daha uygun fiyata. Umarım anlatabilmişimdir. Anlamadığınız sorular olursa videonun açıklama kısmı, e, yorum kısmına yazarsınız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Mehmet.
O da diğer YouTuber arkadaşları gibi sevilmemekten muzdarip. Kanalımdaki tüm videoları izleyenlerin yüzde sekseni abone olmadan izliyor. Mehmet üzgün. Hadi sen de iki saniyeni ayırarak abone ol. Mehmet'i mutlu et. Mehmet'i mutlu et nokta com.